Basit makineler günlük hayatta yapılan bir işi daha kolay yapmamıza yarayan basit düzeneklerdir. Vida, çıkrık, el arabası, makara gibi düzenekleri basit makinalara örnek olarak verebiliriz. Tüm basit makinalarda geçerli olan genel özellikleri şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi, hiçbir basit makinede enerji kazancı yoktur. Bu oldukça önemli. Bunu şu şekilde anlatabiliriz. Ee, örneğin e, binanın giriş katında bulunan e, tuğlaları binanın beşinci katına çıkarmak gibi bir işimiz olsun. Bu işi birkaç farklı şekilde yapabiliriz. Örneğin tuğlaları tek tek alıp e, binanın beşinci katına beş seferde e, çıkarabileceğimiz gibi e, binanın altıncı katına koyduğumuz bir makara düzeneğiyle e, tuğlaları aşağıdan bir e, varilin içine yükleyerek de beşinci kata çıkarabiliriz. Ya da diğer taraftan bir el arabası alarak birkaç seferde yine beşinci kata çıkarabiliriz. E, bu durumda e, el arabasıyla ya da makarayla yapılan işlerin tek tek e, çıkarmaya göre daha rahat yapıldığı söylenebilir. Fakat dikkat edilirse bu üç durumda da hep aynı iş yapılmıştır. Dolayısıyla basit makina bize enerjiden kazanç sağlamaz. Hep aynı işi yapıyoruz fakat daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz. İkincisi, basit makineler denge, tork ve iş prensibi e, uygulanarak çok rahatlıkla anlaşılabilir ve dolayısıyla da e, basit makineler denmesindeki bir diğer sebep de zaten basit fizik kurallarıyla çalışmasıdır. Burada en önemli e, prensipler, en önemli kurallar tork prensibi ve iş prensibidir. Burada e, şu şurada gördüğümüz ifadeler sürekli aklımızda olursa soruları da çok rahat çözebiliriz. Örneğin tork prensibini kullanacaksak kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. İş prensibini kullanacaksak e, kuvvet çarpı kuvvet yolu eşittir yük çarpı yük yolu şeklinde bu prensipler uygulandığında soruları çok daha kolay çözebiliriz. Üçüncüsü, basit makinelerde kuvvet kazancı yükün kuvvete oranıdır. Ee, sistemdeki yük ne kadar, bunu üst tarafa, bu yükü dengelemek için ya da sabit hızla yukarıya çıkarmak için uygulanması gereken kuvvet ne kadar, onu da alt tarafa yazdığımızda yük bölü kuvvet oranı bizim e, bu basit makinede kuvvetten ne kadar kazandığımızı verir. Dördüncüsü, verim alınan enerjinin verilen enerjiye oranıdır. Bir basit makinenin verimi hesaplanmak isteniyorsa burada alınan enerji, yani sistemde yük ne kadar, yükün üzerinde ne kadar iş yapılmış, bu alınan enerji. Verilen enerji de bizim yükü belirli bir yüksekliğe çıkarmak için kuvvetle yaptığımız iştir. Dolayısıyla alınan enerjiyi verilen enerjiye oranladığımızda basit makinenin verimini bulabiliriz. Günlük hayatta hiçbir basit makinenin verimi yüzde yüz olamaz. Çünkü basit makinalarda olan sürtünme ya da basit makinelerin ağırlığı, örneğin makara gibi, kaldıraç gibi. Dolayısıyla bunlar verimi etkilemektedir. Bizim sorularda kullanacağımız basit makinelerin çoğu ideal basit makineler. Yani kalasların, Kaldıraçların ağırlığı, çubukların ağırlığı önemsenmeyen, makaraların ağırlıkları ve sürtünme, sürtünmeleri önemsenmeyen makineler. Dolayısıyla bunlarda verim yüzde yüzdür. Böyle ideal basit makinalarda kuvvetten kazanılan oranda yoldan, yoldan kazanılan oranda kuvvetten kayıp vardır. Ee, bu son söylediğimiz prensip sadece verimin yüzde yüz olduğu basit makinalarda kullanılmalıdır. Yani eğer soruda makaranın ağırlığı ve çubuğun ağırlığı varsa burada kuvvetten kazanılan oranda yoldan, yoldan kazanılan oranda kuvvetten kayıp vardır prensibi kullanılamaz. Şimdi burada işleyeceğimiz basit makinelere kaldıraçlardan başlayalım. Kaldıraçlar yoldan ya da kuvvetten kazanç sağlamak için bir çubuk ve bir destek ile oluşturulan şekildeki gibi düzeneklerdir. Günlük hayatta birçok yerde kullanıyoruz. Örneğin el arabası, zımba, makas e, ya da diğer çeşitleri gibi. E, kaldıraçları üç şekilde inceleyebiliriz. Bunlardan birincisi desteğin ortada olduğu kaldıraç. E, şekildeki gibi P yükünü F kuvvetiyle dengelemiş olalım. Bu durumda tam desteğe konulduğu yere göre tork aldığımızda F çarpı X, yani kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu şeklinde F çarpı X eşittir P çarpı Y ilişkisini yazabiliriz. Burada e, gördüğümüz makası desteğin ortada olduğu kaldıraça örnek olarak verebiliriz. Burada destek şekildeki nokta, şekildeki gibi. Kuvvet mak- e, makasta e, kesme işlemini uygulamak için şekildeki gibi uygulanıyor ve yük de kesmek istediğimiz şekildeki cisim gibi düşünülebilir. Bu durumda kuvvet, destek, yük, kuvvet, destek, yük şeklinde sıralandığı için buradaki makas desteğin ortada olduğu kaldıraça örnek olarak verilebilir. Desteğin e, uçta, yükün ortada olduğu e, şekildeki kaldıraç düzeneğini inceleyelim. Burada da yine aynı şekilde desteğe göre tork aldığımızda e, kuvvet çarpı kuvvet kolu, görüldüğü gibi burası x uzunluğuna karşılık geliyor, eşittir yük çarpı yük kolu. Yani F çarpı x eşittir P çarpı Y ilişkisini burada da yazabiliriz. Buradaki e, yükün ortada olduğu kaldıraçı örnek olarak şekildeki el arabası verilebilir. Destek burada tekerleğe karşılık geliyor. Yük de el arabasının üzerine taşımak için koyduğumuz herhangi bir cisim, P ağırlıklı cisim şekildeki gibi yük olarak alınabilir. Bu yükü kaldırmak için yukarıya doğru uygulanan kuvvet de şekildeki gibi olduğuna göre el arabası e, yükün ortada olduğu, desteğin uçta olduğu kaldıraça örnektir. Son olarak da e, kuvvetin ortadan uygulandığı, yükün ve desteğin uçta olduğu kaldıraç. Bu kaldıraç düzeneğini incelediğimizde de yine desteğe göre tork aldığımızda kuvvet çarpı kuvvet kolu, yani F çarpı X eşittir P çarpı Y şeklinde şekildeki ilişkiyi yazabiliriz. Burada da zımba buna güzel bir örnektir. Destek burası.
Sıkıştırmak için uygulanan kuvvet ortadan uygulanıyor ve sıkıştırmak istediğimiz, burada zımbalamak istediğimiz kağıdı da yük olarak düşündüğümüzde sıralamaya bakarsak destek, kuvvet, yük, destek, kuvvet, yük şeklinde sıralandığından dolayı zımba da buna örnek olarak verilebilir. Tekrar başa dönüp buradaki e, kaldıraçlarla ilgili e, bir de şu duruma bakalım. Desteğin ortada olduğu kaldıraçta X ve Y uzunlukları eğer birbirlerine eşitse bu durumda F kuvveti ile P yükü de birbirlerine eşit olacak. Dolayısıyla burada kuvvetten kazanç ya da kayıp olmayacaktır. Çünkü P'yi P kuvvetiyle dengeliyorum. Diğer taraftan eğer X ve Y uzunluklarından X uzunluğu Y'ye göre daha büyük olursa bu durumda kuvvet kolu büyüdüğünden dolayı, şekildeki uzunluk arttığından dolayı kuvvet küçülecek ve dolayısıyla bu sistemde ben kuvvetten kazanmaya başlayacağım. Dolayısıyla e, şekildeki kaldıraç düzeneğinde e, kuvvetten kazanç da olabilir, e, kuvvetten kayıp da olabilir. Burada kesin bir şey söylenemez. İkinci düzeneğimizi incelediğimizde ise burada yüke göre kuvvetin daima desteğe daha uzakta olduğunu görüyoruz. Yani X uzunluğu daha büyük olduğundan dolayı, Y uzunluğundan daha büyük olduğundan dolayı kuvvetin P'den daha küçük olacağını, dolayısıyla desteğin uçta, yükün ortada olduğu kaldıraç düzeneğinde e, kuvvetten kesinlikle kazanç sağlayacağımızı söyleyebiliriz. Üçüncü düzeneğimizde ise desteğe olan uzaklıklarına baktığımızda kuvvet X kadar, yük Y kadar uzaklıkta. Yükün kuvvetten daha uzak olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dolayısıyla burada e, yükü dengelemek için uygulanacak kuvvet yüke göre daha büyük bir kuvvettir. Burada da kuvvetten kesinlikle kayıp vardır. Şimdi kaldıraçlarla ilgili şekildeki soruyu inceleyelim. Kütlesi önemsiz bir çubuk üzerine konulmuş üç P ağırlığındaki cisim, üç P ağırlığındaki cisim iki P'lik kuvvetle şekildeki gibi yatay konumdan H kadar yükseltiliyor. Buna göre X kaç H'tır? Ee, biraz önce söylemiştik, e, basit makinelerle ilgili soruları tork prensibinden ya da iş prensibinden çözebiliriz. E, bunu birinci yol olarak iş prensibinden çözelim. E, bu prensip kuvvet çarpı kuvvet yolu eşittir yük çarpı yük yolu şeklindeydi. Biz çubuğu yatay konumdan şekildeki konuma getirmek için F kuvveti ile X yolu boyunca bir iş yaptık. Dolayısıyla kuvvet çarpı kuvvet yolu, yani iki P çarpı X eşittir. Bu durumda üç P yükü H kadar yükseldiği için yük çarpı yük yolu, yani üç P çarpı H. Buradaki P'ler sadeleştiğinde X mesafesini üç bölü iki H olarak bulabiliriz. İkinci yol olarak da sorumuzu daha farklı bir yöntemle yapabiliriz.
Burada dikkat edilirse kütlesi önemsiz bir çubuk olduğu söyleniyor. Kütlesi önemsiz çubuk e, olduğu şekildeki düzenekte verim yüzde yüzdür. Yani bu ideal bir düzenek. İdeal düzeneklerde kuvvetten kazanılan oranda yoldan kayıp vardı. Burada kuvvet kazancını öncelikle bulalım. Biraz önce kuvvet kazancını yük bölü kuvvet olarak ifade etmiştik. Buradaki yükümüz üç P, kuvvet de iki P olduğuna göre üç P yük, iki P de kuvvet, P'ler sadeleştiğinde buradaki kuvvetten kazancımız üç bölü iki. Kuvvetten üç bölü iki oranında kazanıyorsak yoldan da üç bölü iki oranında kaybetmeliyiz. Dolayısıyla bunun H kadar çıkması için şekildeki F kuvvetiyle üç bölü iki H kadar çekilmelidir diyerekten sorumuz yine bu şekilde de çözülebilir. Makaraları ikiye ayırabiliriz. Sabit makaralar ve hareketli makaralar olmak üzere. Sabit makaralar bir yerden sabitlenmiş ve sadece dönme hareketi yapabilen makaralardır. Bunlarla ilgili işlem yaparken gerek sabit makara, gerek hareketli makara ya da daha karışık düzenekler olsun, bilmemiz gereken tek şey aynı ipte aynı gerilmenin olduğudur. Buna göre şekildeki makara düzeneğini incelediğimizde F kuvvetiyle ip çekildiğinde ipte bir F gerilmesi oluşur. Aynı ipte aynı gerilme olduğu için bu ipi takip ettiğimizde bu ipin şekildeki gibi yüke bağlandığını görüyoruz. Dolayısıyla yükün denge durumunu incelersek, yani sadece buraya bakarsak burada şunu görüyoruz. P yükünün ağırlığı aşağıya doğruyken yukarıya doğru bir F kuvveti var. Bunun dengede kalabilmesi için F'nin P'ye eşit olması gerekir. Dolayısıyla basitçe burada ağırlık kadar bir kuvvetin uygulanarak sistemin dengede duracağı söylenebilir. Demek ki o zaman P'yi P ile dengeliyorum. Bu durumda sabit makaranın kuvvetten kazanç sağlamadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, sabit makarada bir diğer dikkat etmemiz gereken şey de sabit makara kuvvetin yönünü değiştiren bir makaradır. Dolayısıyla kuvvetin nasıl uygulandığının bir önemi yoktur. Örneğin düşey şekildeki gibi aşağı uygulandığında ip sonuçta P yüküne bağlı olduğundan dolayı P'yi dengelemek için ipte olması gereken gerilmenin P kadar olması gerekir. Aynı şekilde böyle ya da diğer türlü çekilse de ipler sonuçta hep P cismine bağlı olduğundan dolayı F kuvvetlerinin değerleri şekilde görüldüğü gibi hep P kadardır. Burada söylememiz gereken bir diğer nokta da e, burada kuvvetten kazanç olmadığı için yoldan da kayıp ya da kazanç yoktur. Dolayısıyla eğer F kuvvetiyle ipin ucundan H kadarlık çekilirse buradaki makara ok yönünde H kadar dönecek ve P cismi de şekildeki gibi H kadar yükselecektir. Burada makaranın eğer yarıçapı biliniyorsa dönme miktarından faydalanarak tur sayısı bulunabilir.
Hareketli makaralar ise üzerinden geçirilen ipin hareket ettirilmesiyle hem yükselip alçalabilen, aynı zamanda dönme hareketi yapabilen makaralardır da. Burada hareketli makarayı dengede tutan kuvveti bulabilmek için yine basitçe denge prensiplerinden faydalanabilir. Buradaki F kuvvetiyle ip çekildiğinde ipte bir F gerilmesi oluşacaktır. Aynı ipte aynı gerilme olduğundan dolayı buradaki gerilme de F'dir. Şimdi buradaki e, makaranın dengesini incelersek, şekildeki gibi sadece bu bölgeye baktığımızda makarayı yukarıya doğru çeken iki F var, aşağı çeken P var. Dengede olduğuna göre iki F eşittir P. Buradan da F eşittir P bölü iki şeklinde e, P yükünü dengeleyecek olan kuvveti bulabiliriz. Basitçe hareketli makara sorularında şu, şu da yapılabilir. P'nin yarısı bu ipte, yarısı bu ipte. Yani P'nin P bölü ikisi burada, P bölü ikisi burada diyebiliriz. Eğer makaranın ağırlığı varsa P artı makara ağırlığının toplamının yarısı bu ipte, yarısı da diğer ipte şeklinde yapılabilir. Burada dikkat edilirse F P bölü iki kadar, yani buradaki eğer cismimiz elli Newton'luk bir kuvvet ise yirmi beş Newton bunu dengelemek için yeterli. Dolayısıyla e, kuvvetten iki kat kazanç sağlıyor. Kuvvetten iki kat kazanç sağlıyorsa yoldan da iki kat kayıp olmalı. Buna göre şeklimizi incelediğimizde eğer F kuvvetiyle ip H kadar yukarıya çekilirse bu durumda görüldüğü gibi cisim sadece bunun yarısı kadar yükselir. Çünkü yoldan iki kat kaybetmemiz gerekiyor. Çekilen H kadarlık miktarın yarısı yükselmeye, yarısı da ok yönünde dönmeye harcanır. Burada e, makaranın ağırlığı olsa da olmasa da yarıçapı da herhangi bir şey olabilir. Daha küçük e, yarıçaplı bir makara ya da daha büyük yarıçaplı bir makara olabilir. Bunların hiçbiri önemli değil. Her zaman çekilen miktarın yarısı yükselmeye, yarısı da dönmeye harcanır. Bununla ilgili şekildeki animasyonumuzu inceleyebiliriz. Şimdi buradaki F kuvveti ile biz ipin ucunu şekildeki gibi dört H aşağıya çekeceğiz. Bu durumda K cisminin ne kadar yükseleceğini inceleyelim. Görüldüğü gibi F kuvveti dört H inerken K cismi de bulunduğu seviyeden iki H kadar yukarıya çıktı. Ee, bu durumda çekilen dört H'ın yarısı yükselmeye, yarısı da makaranın dönmesine gittiğini söyleyebiliriz. Burada makaraların dönmelerine de dikkat edelim. Şimdi şekildeki gibi baktığımızda dört H kadar çekildiğinde şekildeki makaramız sabit makara olduğundan dolayı çekilenin tamamına, e, ipin tamamı onun üstünden geçtiğinden dolayı dönmeye harcayacak. dört H kadar döndüğünden dolayı bu ipi dört H kadar yukarıya çekti. Bu bir hareketli makara olduğundan dolayı çekilen dört H'ın e, makara iki H'ını yükselmeye, iki H'ını da dönmeye harcamalı. Buna göre bu özdeş makaraların üstteki sabit makara dört H kadar dönerken hareketli makara iki H kadar, yani onun yarısı kadar döndü. Dolayısıyla üstteki makara eğer iki tur atarsa buradaki makaranın bir tur atması gerekiyor. Şimdi tekrar olayı inceleyelim.
Dikkat edilirse buradaki F E M yazısı bir kere üste gelinceye kadar, üsttekine dikkat edersek o iki kere üste geliyor. Dolayısıyla iki tur attığı rahatlıkla gözlenebiliyor. Görüldüğü gibi üstteki iki kere üste gelirken alttaki makarada F E M yazısı bir kere üste geldi. Hareketli makarada ipi H kadar çektiğimizde makaranın yarısını dönmeye, yarısını da ilerlemeye harcadığını söylemiştik. Şimdi bunu yapacağımız deneyle de gösterelim. Ee, burada e, parmaklarımla silindir üzerindeki siyah çizgi aynı hizada. Bunu belli etmek için şekildeki gibi bir ataç yerleştirdik. Şimdi silindiri e, bir tam tur atacak şekilde ittireceğiz. E, bir tam tur attığını siyah çizgi tekrar üste çıktığında anlayabiliriz. Şekildeki gibi ittirdiğimizde görüldüğü gibi siyah çizgi üste çıktı. Oraya bir tane daha ataç yerleştiriyoruz ve parmaklarım da dikkat edilirse bu hizaya geldi. Ona da bir ataç yerleştirdik. Şimdi tekrar olayı bir daha incelersek şekildeki silindiri ben ittirdiğimde silindirin çevresinin iki katı kadar ittiriyorum. Çünkü parmaklarım dikkat edilirse birinci ataçtan üçüncü ataça kadar geldi. iki H kadar ittirdiğimde silindir dikkat edilirse bir H kadar ilerledi. Çünkü ittirdiğimin yarısını da dönmeye harcamış oldu. Sıradaki örneğimizde P ve iki P ağırlıklı cisimlerle kurulan düzenek şekildeki gibi dengededir. Gösterilen iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir, T iki, T üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Burada yakın plandan tüm biraz önce yaptığımız gibi cisimleri ayrı ayrı inceleyebiliriz. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Sistem ne kadar karışık olursa olsun, sistem eğer dengedeyse o sistemi oluşturan her bir parça da kendi içinde dengededir. Yani yukarılarda ne kadar karışıklık olsa da biz sadece buraya gelip sadece şekildeki iki P ağırlıklı cismin denge durumunu inceleyebiliriz. Şimdi buraya baktığımızda çok basitçe aşağıya iki P varsa dengede olmak, olması için yukarıya da iki P olması gerekir. Yani çok rahat buraya T üç eşittir iki P diyebiliriz. Buradaki soruya dikkat ettiğimizde makaranın ağırlığının olmadığını görüyoruz. Yani şimdi buradaki makarayı yakın plan incelersek, makarayı aşağıya doğru çeken iki P ağırlığımız vardı. Dengede olabilmesi için makaranın ağırlığı da olmadığına göre iki P'nin yarısı bu ipte, yarısı da diğer ipte olmalı. Yani iki P'nin P'si burada, P'si de burada. Dolayısıyla burada T iki ip gerilmesinin değeri P kadardır. Son olarak da T biri bulabilmek için sadece buradaki P cisminin denge durumunu incelersek, buradaki P cismini aşağıya doğru çeken P ağırlığı var. Artı bir de ipin de P şeklinde aşağıya doğru çektiğini görüyoruz. Buna göre aşağıya çeken kendi ağırlığı ve ip toplam iki P olduğuna göre dengede kalması için onu dengeleyen T bir ip gerilmesinin de iki P olması gerekir. T bir iki P, T üç iki P, T iki de P olduğuna göre sorumuzun cevabı T bir eşittir T üç büyüktür T iki olmalıdır.
Sıradaki sorumuzda bir palanga düzeneği görüyoruz. Burada şekil ne kadar karışık olursa olsun bizim bilmemiz gereken daima aynı ipte aynı gerilmenin olduğu ve bir de sistem dengede ise her bir makaranın kendi içinde dengede olduğudur. Dolayısıyla başka herhangi bir bilgi bilmeden bu ikisiyle sorular çözülebilir. Şekildeki palanga ağırlığı P olan makaralardan oluşmuştur. Bu sistemimizde makaralarımızın ağırlığı var. Bunu unutmayalım. Buna göre iki P ağırlıklı cismi dengede tutan F kuvveti e, kaç P'dir deniliyor. Buradaki şekildeki makaranın ağırlığını aşağıya doğru P olarak gösterelim. E, bu, sadece bu makaranın denge durumunu incelemek için e, öncelikle makaraya etki eden kuvvetleri görelim. İple e, F kuvveti ile ip şekildeki gibi çekildiğine göre ipte bir F gerilmesi oluşmuştur. Aynı ipte aynı gerilme olduğuna göre ipi takip ettiğimizde burası da aynı ip olduğuna göre buradaki gerilme F ve devamını takip ettiğimizde burası F ve yine aynı şekilde şekildeki ipteki gerilme de F'dir. Buradaki iplerin hepsi e, aynı ip. Şimdi buradaki şekildeki makaramızın denge durumunu inceleyelim. Makaraya baktığımızda makarayı yukarıya doğru çeken bir, iki, üç tane F'nin olduğunu görüyoruz. Aşağıya doğru çeken ise iki P'lik yük ve makaranın kendi ağırlığı P var. Dolayısıyla yukarıya üç F, aşağıya da iki P, P daha üç F, üç P olduğuna göre üç F eşittir üç P. Buradaki üçler sadeleştiğinde F eşittir P olarak sorumuzu çözebiliriz. Sıradaki sorumuz iki bin üç yılında sınavda sorulmuş bir soru. Ee, kütlesi önemsenmeyen makaralarla oluşan şekildeki bir, iki, üç, dört düzeneklerinde P cismi sırasıyla F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleriyle dengeleniyor. Buna göre bu kuvvetlerin büyüklüklerinden hangi ikisi birbirine eşittir denilmiş. Şeklimizi incelediğimizde aynı ipte aynı gerilme olduğundan dolayı şekildeki ip gerilmesi F bir ve burası da F bir. P'yi iki tane F bir ile dengelediğimize göre iki F bir eşittir P ve F bir eşittir P bölü iki olarak bulabiliriz. İkinci şeklimizde e, aynı ipte aynı gerilme olduğuna göre ip F iki ile çekilmiş. Dolayısıyla burası F iki ve ipi devam ettiğimizde kancaya takılan ip de aynı ip, burası da F iki. Bu makarayı yukarıya çeken iki F iki olduğuna göre aşağıya çeken de P olduğuna göre iki F iki eşittir P ve F iki eşittir P bölü iki olarak bulunabilir. Üçüncü şeklimizde F üç kuvvetiyle ip çekildiğinde ipte F üç gerilmesi oluştu. O ipi takip ettiğimizde o ip burada bitiyor. Dolayısıyla burası da F üç olmalı. Buradaki makarayı yukarıya çeken iki F üç varsa aşağıya çeken de iki F üç olması gerekir. Dolayısıyla bu ip iki F üç.
İpi takip ettiğimizde buradaki ip gerilmesi de iki F üç olacaktır. Şimdi sadece bu makaraya etki eden kuvvetlere bakarsak makarayı yukarıya doğru çeken iki, iki daha dört F üç olduğuna göre aşağı çeken P'ye bu eşit olmalıdır. Yani dört F üç eşittir P. Buradan da F üç eşittir P bölü dört olarak bulabiliriz. Son olarak da dördüncü şeklimizi incelersek buradaki F dört kuvvetiyle çektiğimiz ip takip edildiğinde direkt P cismine bağlı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ipteki gerilme F dört. Aşağıya doğru cismin ağırlığını dengelediğinden dolayı F dört eşittir P'dir. Soruda hangi ikisinin birbirine eşit olduğu bize sorulmuştu. Buradaki kuvvetleri incelediğimizde F bir ve F ikinin birbirine eşit ve P bölü iki olduğunu görebiliriz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Sıradaki sorumuz iki bin on yılında L Y S'de sorulmuş bir soru. Burada S cismi şekildeki makara düzeneğinde ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli K L M çubuğunun L noktasına asıldığında çubuk yatay dengede kalıyor. X makarasının ağırlığı P olduğuna göre şekildeki makaranın ağırlığı P. S cisminin ağırlığının kaç P olduğu bize sorulmuş. Burada öncelikle çubuğun dengesini inceleyerek başlayalım. Dikkat edilirse çubuğun tam ortasına S cismi asılmış ve çubuk ağırlıksız. Ee, bu S cisminin asıldığı nokta iplere eşit uzaklıkta olduğundan dolayı S cisminin ağırlığının yarısını bu ip, yarısını da şekildeki ip dengeleyecektir. Yani iplerdeki gerilmeler S bölü ikidir. Şimdi bu ipi takip ettiğimizde aynı ipte aynı gerilme bulunduğundan dolayı burası da S bölü iki ve devamında da şekildeki ipteki gerilme S bölü iki olur. Şimdi de şekildeki makarayı incelediğimizde bu makarayı yukarıya doğru çeken S bölü iki, S bölü iki toplam S yapıyor. Dolayısıyla aşağıya doğru da toplamın S olması gerekiyor. Aşağıya doğru çeken kuvvetler P ve S bölü iki olduğuna göre toplamın S yapması için P makarasının ağırlığının da S bölü iki olması gerekir. Soru bize S cisminin ağırlığı, ağırlığını sormuş. Burada içler dışlar çarpımı yapıldığında S eşittir iki P olarak sorumuzu bulabiliriz. Doğru cevap D seçeneğidir.